Lan nerede bu Sema karanlık ruhum için sabah yok El kalemde mumları yak eski kadehe şarap koy Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok Ölüme inat yapıyorum. bu sayfa kalbi huduttum En güzel hikayedeydik insanlığını unuttum Tenimi kuruttum bu şehirde tek buluttum Üzülme bazen ölmek bile insan için mutlu Kahve bardağında yüzüne doğru vuran sıcaklık Yaz gününde kaldı aşk ve mevsimimiz kış artık Ruh halim bozuk plakta dönüp duran bir şarkı Biz bir hayal kurar onun da birden içine sıçardık Masta eklerinde kaldı bütün fiiller Dile gelince gece gündüz eden soğuk şiirler Sırtım yere gelmedikçe döner gider değirmem Ve bir gün tanrı olsanız da karşınızda eğilmem Gel limanıma gemileri yak ben. Ölümüne yaşıyorum ölüme inat Aklımın ucunda birileri var bana birileri gitti diyor birileri kal Gel limanıma gemileri yak Ölümüne yazıyorum ölüme inat Aklımın ucunda birileri var bana birileri git. Diyor, birileri bir daha misali dururlu Bir duruş sonra duruldu Bir duruş yoktu. Cebimdeki isteseydim bulurduk Bir buluşmaydı gökyüzümde nefretim ve umudum Nefretim kazandı ben de azat ettim bu ruhu Günahın geri uyudu gel yüzünde Bir asır sonra gelip senden tutulmamı bekleme Kabus ol bu sonbaharda dedim kapımı tekmele Ne kadar cambaz olursan ol takılacağım direklere Ölüm bahçesinde en kırmızı gül benim Dün denen yalanla geçti bak en güzel günlerim Dün değil bugün deyim bu dün senin bugün benim öyle sert de değilim eğer gülseniz gülüm senin Tam kaynağım yok 55 senelik radyolar Evimde çalar yatak odamda 40 senelik kar yola 30 senelik hasta bilim dar yola Ben 20 senelik adam bindim hayat denen kamyona Geldim hanıma gemide bir Ölümüne yazıyorum ölüme inat sen Aklımın ucunda birileri var bana birileri ucunda birileri var bana birileri git diyor birileri kal gel limanıma gemileri yak ölü göle yazıyorum ölü meyin asla <laughs> aklımın ucunda birileri var bana birileri git diyor birileri kal gel limanıma gemileri yak ben. ölümüne yazıyorum ölü meyin asla <laughs> aklımın ucunda birileri